Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda EBA'nın yayınlamış olduğu 11. sınıf sorularını çözeceğiz. Matematik sorularını çözeceğiz. Şimdi birinci soruda arkadaşlar birkaç tane öncül verilmiştir. Diyor ki yukarıdaki verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Doğru olanları bulacağız. Birinci öncülde eksi 19 pi bölü 3 radyanın esas ölçüsü 5 pi bölü 3'tür. Eksilerde arkadaşlar önce artı kabul ediyorsunuz. Şimdi 19 birinci öncül diyelim arkadaşlar. 19 pi bölü 3 dedim. Bunun esas ölçüsünü bulmak için, pozitif olanların esas ölçüsünü bulmak için ne yapıyoruz? Önce paydanın iki katını alıyoruz. 19 bölü 6. Böldüğümüzde 3 kere var. 18 çıkarttık 1. Şimdi arkadaşlar burada kalan 1 pi demektir. Eski paydayı yapıştırıyoruz. Yalnız hocam bu neydi? Bu negatifti. Evet doğrudur, negatiftir. Negatiflerde önce pozitif kabul ediyorum. İşlemi yaptım. Pi bölü 3 çıktı. En son ne yapıyoruz? Madem ki eksi diyoruz, negatif yöndür. Biz de pozitif yönden gidip arkadaşlar bunu 2 pi ile topluyoruz. Eksi pi bölü 3. Bu işlemi yaptığımızda 6 1 çıkarsa 5 pi bölü 3 oluyor. Bakıyoruz, doğrudur arkadaşlar. Eksi 240 derecenin esas ölçüsü 4 pi bölü 3'tür. Şimdi bakalım ikinci öncüle geldik. Ben bunu şöyle bir çizeyim arkadaşlar. Eksi 240 derece ne kadardır? Nereye kadardır? Burası 180, şuraya 60'a kadardır. Burası 240 derece arkadaşlar. Negatif yönden geldiğimiz için eksi 240 oluyor. Peki esas ölçü neydi? Pozitif yönlüydü. Eksi 240 derecenin asıl esas ölçüsü 360'a tamamlanı 120 derecedir arkadaşlar. Bakıyoruz 120 derece acaba buna eşit mi? Şimdi pi bölü 3 60 çarpı 4 bu 240 derecedir. 240 ile 120 birbirine eşit değil ki. Dolayısıyla bu yanlış oldu. Geldik şuna. 210 derece 7 pi bölü 6 radyana eşittir. Şimdi üçüncü öncüle bakıyoruz. 210 derece. 210 derece arkadaşlar. 7 pi bölü 6. Pi neydi? 180. 180 bölü 6 30 çarpı 7 gerçekten de 210'a eşittir. Burası 180 derece bölü 6 30 çarpı 7 210. Bu da doğrudur arkadaşlar. Üçüncü öncülümüz doğru. 10 pi bölü 3 radyanın esas ölçüsü 4 pi bölü 3'tür. Şimdi dördüncü öncülde ise 10 pi bölü 3 neydik arkadaşlar? Pozitif. Hemen paydanın iki katını alıyoruz. 10 pi bölü 6. Kaç kere var? 1. 1 kere 6 6 çıkarttık. Ne oldu? 4 pi. Eski paydayı yapıştır. Ne oldu? 4 pi bölü 3. Evet, bu da doğru. 1, 3, 4. Hangi şıktayız arkadaşlar? 1, 3, 4 D şıkkındayız. Burada ise ikinci soruda fx fonksiyonu 1 eksi 5 tane cos küp 1 eksi 2x bölü 4 fonksiyonunun periyodu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar periyodu bulmak için sin ve kosinüste şu katsayılara falan hiçbirine bakmıyoruz. Sadece bizim için önemli olan kuvvet ve x'in önündeki katsayıdır. Burada sin ve kosinüste eğer kuvvet tek ise biz çift alıyoruz. Dikkatlice baktığımızda kuvvetimiz 3. Tektir arkadaşlar. O zaman biz çiftini aldık. Bölü x'in önündeki katsayı. Mutlağını alıyoruz. Eksi 2 bölü 4 oldu. Bu işlemi yaptığımızda 2 pi bölü 1 bölü 2 arkadaşlar. Takla attırdığımızda burası ne oluyor? 4 pi oluyor. Demek ki arkadaşlar periyodumuz 4 pi olur. Üçüncü soruya geçtik. Üçüncü soruda ise olduğuna göre bir sıralama sorusu A, B, C'nin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Beraber bakalım arkadaşlar. Öncelikle sinüs ne yapıyordu? Eksiyi dışarı çıkarıyor. Eksi sin 690. Peki 690 360'tan büyük olduğu için büyük bir sayıdır arkadaşlar. Biz bunu ne yapıyoruz? Esas ölçüsünü alıp küçültüyoruz. 360'ı çıkarttığımızda 330 kalıyor. Eksi sin 330. Sıralama sorularında arkadaşlar bunları ne yapıyoruz? Değer büyükse eğer birinci bölgeye ve isimler sin ve tanjant olacak şekilde değiştiriyoruz. Şimdi ben bunu birinci bölgeye taşımaya çalışayım. Bu arkadaşlar 2pi eksi 30 derece mi? Şimdi dikkatlice baktığımızda bir özdeşlik çıktı karşımıza. 2pi eksi 30 dördüncü bölgede sinüs neydi? Eksi. Şimdi bu eksi zaten önündeki sayıdır. Eksi. Parantezi açtım. Dördüncü bölgede önce işaret sonra isme bakıyorduk. 2pi ve pi'de isim değişmiyordu. Ne oldu? Sin 30 oldu arkadaşlar. Eksi ile eksi kaç oldu? Artı oldu. Sin 30. Şimdi birincisi sin 30. A diyorum. A'mız sin 30. B'ye geldik arkadaşlar. Kosinüs 585. Bunu nasıl yazabiliriz arkadaşlar? Yine 360'ı çıkaralım. Şuraya yazayım. 585. 360'ı çıkarttığımda burası 5, burası 2, burası da 2 oldu. Evet, kosinüs 225'tir. Eşittir kosinüs 225. Arkadaşlar az önce şunu dedim. Dedim ki biz bunu birinci bölgeye taşımaya çalışıyoruz. Üçüncü bölgede birinci bölgeye taşıyacağız. Şimdi bunu pi artı 45 olarak yazar mıyım? 225'i yazabiliriz. 180 artı 45'tir.
Kosinüs 225 derece 3. bölgede. 3. bölgede eksi. Eksi. İsim değiştirmez. Ne oldu? Eksi kos 45. Az önce burada dedim ki arkadaşlar isimleri sin ve tanjant yapmaya çalışacağız. Çünkü birinci bölgede arttıkça x'i artıyor. Yani doğru orantılıdır. Bunu arkadaşlar eksi sin 45 olarak yazar mıyım? B'miz eksi sin 45. C'ye geldik arkadaşlar. C'de ise tanjant eksiği dışarı çıkarıyordu. Ne oldu şurası? Eksi tanjant 120 oldu. Peki bunu arkadaşlar birinci bölgeye taşıdığınızda tanjant 120 eksi tanjant 60 mıydı? O zaman önündeki eksi eksi tanjant 60 oldu. Eksi eksinin çarpımı artı oldu arkadaşlar. Tanjant 60 oldu. Şimdi burası negatif olduğu için zaten en küçük B'dir arkadaşlar. Peki acaba şu mu şu mu? Arkadaşlar şimdi bu daha 1 olmamış. Sin 91'dir. Sin 30 kesinlikle 1'den küçüktür. Ama tanjant 60 arkadaşlar, bu tanjant 60'ımız 1'den büyük mü? Evet. Çünkü tanjant 45 1'di. Sin 30 daha 1'den küçüktür. 1 olmamış. Dikkat ettiyseniz o zaman bu 1'den büyük, bu 1'den küçükse CD büyüktür A diyebilirim. Evet, sıralamamız arkadaşlar B küçüktür A küçüktür C. Bakıyoruz B, A, C. B şıkkında olduğunu görüyoruz. Dördüncü sorumuz ise arkadaşlar önce kosinüs teoremi yapmam gerekir. Kosinüs sorusudur. Şu üçgende kosinüs teoremi yaparsam y kare eşittir 4'ün karesi artı 6'nın karesi eksi <clears throat> kosinüs teoremi neydi arkadaşlar? X kare eşittir a kare artı b kare eksi 2 tane ab çarpı kos alfaydı. Şunu bir çizeyim. Şurası x, a, b, şurası alfaydı. Kosinüs teoremimiz budur. Şimdi yazmaya devam ediyorum. 2 çarpı bunların çarpımı 4 çarpı 6 çarpı kosinüs 120. Peki kosinüs 120 arkadaşlar eksi 1 bölü 2 mi? Bakıyoruz. Y kare eşittir 4'ün karesi 16, 6'nın karesi 36, 52 etti. Eksi 2 çarpı, şurada bir işlem var. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Bu ikiler sadeleşti arkadaşlar. Şurası 6 çarpı 4, 24. Y kare eşittir kaç yaptı? 76 yaptı. Ben şuraya bir kök 76 yazayım. Y eşittir kök 76. Peki artık benim burada bir Pisagor bağıntısı kurmam gerekiyor mu? X kare artı 3 kök 3'ün karesi eşittir kök 76'nın karesi demem gerekir. 76'dan 27'yi çıkarıyorum. Eşittir x kare. X kare eşittir 76 20 çıkarsa 49. X'imiz eşittir 7. Şıklara bakıyorum arkadaşlar. Şıkları burada yazmamışım. Cevap 7 oluyor.
Evet, 5. soruyla devam edelim arkadaşlar. Peki şu sorumuz ne diyor bize? Diyor ki EC'ye A deyin. EC'ye A dedim. AM ise 2A olsun. Devamı AF 4 olsun. AF 4. FD ise 7. Şurası 7. Karışmasın diye şöyle yazayım arkadaşlar. 7. Peki bana ne soruluyor? Sin teta soruluyor. Sin teta. Şurası A idi. Arkadaşlar şurada bir kelebek yapabilir miyim? Şöyle bir kelebek yaptım. 2A'ya 4 gelmişse A'ya 2 gelir mi? Peki kelebek olduğu için 1'e 2. Ben buraya n desem burası 2n olur mu? Hepsi 7 idi. O zaman buraya 7 eksi 3n kalır mı? Bakın şöyle bir öklit çıktı karşımıza. Zaten amacım o ökliti kullanmaktı. 2n 7 eksi 3n diyebiliriz arkadaşlar. İsterseniz burada ökliti kuralım sonra ya da değer verebiliriz. 2'nin karesi eşittir n çarpı 7 eksi 3n. Peki arkadaşlar ben burada bir n'e bir 1 diyeyim mi? 1. Bakın 2'nin karesi 4 eşittir 1 dediğimde burası 7'den 3 çıkarsa 1 çarpı 4. N'e 1 diyeyim ne olacak ki? N 1 olsun arkadaşlar. N 1 ise şimdi N 1 ise şurası 2 etti. 2 kere 1 2. 2 4. 2A'mız 2 kök 5 olur mu? Oldu. Hocam ben şöyle bir dik üçgen var. A, F, E. Peki şurası teta idi. Ben buraya 180 eksi teta diyebilir miyim? 2n 2 idi. AF'miz 4'tü. AE'miz 2 kök 5 çıktı. Şunu biliyorum ki sin teta eşittir sin 180 eksi teta'ya eşittir. Peki şurada arkadaşlar karşı bölü hipotenüs mü? 4 bölü 2 kök 5. Bu da 2 kök 5 bölü 5'e eşittir. Evet, cevabımız budur arkadaşlar. Geldik 6. soruya. Grafik sorusu arkadaşlar. Grafik sorularında uzun uzun grafik çizmeye ya da denklemi bulmaya çalışmıyoruz arkadaşlar. Şu değerleri şıklardan birinde yerine bırakıyoruz. Hangisi sağlarsa onu işaretliyoruz. 0-2 pi aralığında bir tane grafiğimiz var arkadaşlar şöyle. Bu grafiğin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım arkadaşlar. Şimdi biz buna tanım. Şu ise değer kümesidir arkadaşlar. Değer. Denklemde x yerine bunları bırakacağız. Sonuç ise y'yi verecektir. Yani şurayı verecek arkadaşlar. Peki başlıyorum. X yerine 0 yazdığınızda eksi 4'e gelecek. A şıkkıyla başlıyorum. X yerine 0 versem arkadaşlar şurası 0. Eksi pi bölü 2. Şimdi burası pi bölü 2 olsaydı sin 91 mi? Sin 91 ama eksi olduğu için isterseniz yazayım arkadaşlar. Şöyle tek tek yazayım. A şıkkındayım.
4 çarpı sin 0 verdim. 2 çarpı 0 eksi pi bölü 2 oldu. Burası 4 çarpı sin eksi pi bölü 2 oldu mu? Eksiyi dışarı çıkarıyoruz. Eksi 4 sin pi bölü 2. Sin 91'di, eksi 4. Bakıyoruz gerçekten de oraya gelmiş. Birinci adım doğru. X yerine pi bölü 4 yazıyorum. Şimdi ben buraya pi bölü 4 yazarsam 2 çarpı pi bölü 4 arkadaşlar. Burası pi bölü 2 olur mu? Pi bölü 2. Pi bölü 2 eksi pi bölü 2 verilmiş. O zaman 0 oluyor. Sin 0 0 çarpı 4 yine 0'dayız. Bakın 0 arkadaşlar. Pi bölü 2'ye geldim. Pi bölü 2. 2 çarpı pi bölü 2. 2 çarpı pi bölü 2 eksi pi bölü 2 dedim. Şunlar gider arkadaşlar. Pi'den pi bölü 2 çıkarttığımızda pi bölü 2 kalır. Şimdi 4 çarpı sin 90 arkadaşlar. Sin 91'di. Buraya ne, bunun nereye gitmesi gerekir? 4'e gitmesi gerekir. Bakıyorum 4'e gelmiş. Siz de arkadaşlar bunları hızlı bir şekilde şurada x yerine bırakıp cevabın A şıkkı olduğunu görebilirsiniz. Evet, dolayısıyla grafik sorularını bu şekilde çözüyoruz. Geldik 7. soruya. 7. soruda ise diyor ki x'imiz kaçtır? İsterseniz geometriden çözüm veya bariz bir sinüs teoremidir. A bölü sin A eşittir B bölü sin B eşittir C bölü sin C. O da eşittir 2R arkadaşlar. Şimdi x bölü sin 45. Sin 45 eşittir 18 bölü sin 60 dersem. Sin 45 kök 2 bölü 2. Kök 2 bölü 2. 18 bölü sin 60 kök 3 bölü 2. Sadeleştirme yaparsam şunlar gider gençler. İçler dışlar yapıyorum. X eşittir 18 kök 2 bölü kök 3 oldu. Eşleniğiyle çarptığımızda 18 kök 6 bölü 3 oluyor. Bu da arkadaşlar sadeleşme yaparsak 6 kök 6 olduğunu görürüz. Cevabımız D şıkkındadır. Şimdi geldik bir ters fonksiyon sorusuna arkadaşlar. Arc tanjant 5 bölü 12 ifadesinin değeri kaçtır? Tanjantlı ifadelerde arkadaşlar sadece arklı kısma isim veriyoruz. Mesela A olsun. A dersek bana sorulan kosinüs pi eksi A mıdır? Bana bu soruluyor arkadaşlar. Bunu biraz daha devam ettireyim. Peki dikkat ettiyseniz şu ikinci bölgeye düşüyor mu? Kosinüs ikinci bölgede negatifti. İsim de değiştirmez. Ne oldu? Eksi cos A bana soruluyor. Benim bunu bulmam gerekir. Peki az önce yukarıda ne yaptım? Arc tanjant 5 bölü 12 eşittir A dedim. Bu ifadeye A dedim. Arkadaşlar arktan kurtarmak için şu açı ile sonucun yerini değiştiriyorsunuz. Aynen fonksiyonlarda olduğu gibi. Yer değiştirdiğimizde tanjant A eşittir 5 bölü 12. Bakın arktan kurtuldum.
Bu dik üçgendir. Burası A, 5, 12. Karşı bölü komşuydu. 5, 12, 13 oldu. Bana cos A soruluyordu. Bakın 12 bölü 13. Komşu bölü hipotenüs. Eksi 12 bölü 13 oluyor arkadaşlar. Evet. 9. soruyla devam ediyoruz. 9. soruda bundan sonra arkadaşlar sanırım analitik soruları geldi. <coughs> Pardon. Ardışık olmayan iki köşesinin koordinatları A ve C olan ABCD karesinin alanı kaç birim karedir arkadaşlar? Şimdi hazır olarak çizdim arkadaşlar. Yapmamız gereken iki nokta arasındaki uzaklığı bulmaktır arkadaşlar. AC uzunluğunu buluyorum. Nasıl buluyorduk? Kök içinde x1 eksi x2 3 eksi eksi 2 5 yaptı. Karesi artı 8 eksi 3 5'in karesi. Bu kaç yaptı arkadaşlar? Kök 50. Kök 50 neye eşittir? 5 kök 2'ye eşittir. 5 kök 2. 5 kök 2 ise kare olduğu için kenarlar 5'e 5 olur mu? Bana alan sorulduğu için alanımız neye eşittir? 5'in karesi eşittir 25 diyebilirim. Cevabımız ne oldu? C şıkkı oluyor arkadaşlar. 10. sorumuzsa öteleme sorusudur arkadaşlar. Şimdi şurayı iyice okuyoruz. Diyor ki B eleman AC. Yani B noktası AC doğru parçasının içinde bir yerdedir. Hazır çizdim yine bunu. Çözüm olarak yazalım bunu. Çözüm. AC 5K deseniz AB 2K kalıyor. Bakın AB 2K dedim. O zaman BC 3K kalır mı? Kalıyor. Şimdi gerisi oran orantı yapıyoruz. Önce X'ten başlayalım. Apsisten. 2K'da eksi 3'ten 1'e kaç artmış? 4 artmış. 4 artmış. 3K'da kaç artar arkadaşlar? Tabii ki buradan 6 artar. Görüyoruz. 6 arttığı için 1'e 6 eklesem 7'ye gelirim. Geldik ordinata. 2K'da 2'den 6'ya. Bazen azalabilir de arkadaşlar. Burada ikisi artmış. 2'den 6'ya 4 artmış. 3K'da kaç artar? 3K'da arkadaşlar kaç artar? Tabii yine 6 artıyor arkadaşlar. 6 artar. O zaman 6'dan 6 artarsa 12'ye gelirim. 7'ye 12 hangi şıktayım? B şıkkındayız arkadaşlar. Devam edelim gençler. 11. soruya geldik. 11. soruda x eksi y eşittir 5 ve x artı y eşittir 3 doğrularının kesim noktası. Bir kere kesim noktasını bulmak için arkadaşlar ne yapıyoruz? Ortak çözüm yapıyoruz. Yani yok etme metodu. X eksi y eşittir 5, x artı y eşittir 3. Taraf tarafa toplayayım ki y'ler gitsin. 2x eşittir 8. X'imiz buradan kaç oldu? 4. X yerine 4 yazarsam ya da şurada yazayım. X yerine 4 yazarsam arkadaşlar y'miz kaç oluyor? Eksi 1 oluyor. Y eşittir eksi 1. Evet. Dolayısıyla kesim noktası 4'e eksi 1 oldu. Bakalım sorunun devamı ne diyordu? Doğrularının Kesim noktasından geçen ve şu doğruya paralel olan. Arkadaşlar paralel iki doğrunun neysi birbirine eşitti? Eğimleri birbirine eşitti. Bunun eğimi bakın y eşittir mx artı n. Eğim x'in önündeki katsayıydı. O zaman bunun eğimi 3 ise bize sorulan doğrunun eğimi de 3 müdür? Tabii ki 3'tür. Eğimi ve bir noktası belli olan doğru denklemi. Şunu da yazıyorum. Sorulan buydu arkadaşlar. 4'te eksi 1. Peki nasıldı? Y eksi y0 eşittir m x eksi x0. M eğim 3. Burası ise x0'a y0 idi. Y eksi eksi 1 artı 1 oluyor eşittir x eksi 4. Peki y artı 1 eşittir 3x eksi 12. Bunu diğer tarafa attığımızda y eşittir 3x eksi 13 oluyor. Var mı öyle şıkta arkadaşlar? E şıkkında görebiliyoruz. 12. soruda ise diyor ki köşelerinin koordinatları ABC olan ABC üçgeninin bir ABC üçgeni çizelim. ABC. A noktası neydi? Eksi 2'ye 3 idi. B noktası 3'e 7. C noktası ise 5'e eksi 1 idi. Ağırlık merkezinden geçen ağırlık merkezi nasıl buluyorduk arkadaşlar? Aritmetik ortalamaydı. Bunları toplayıp 3'e bölüyoruz. Eksi 2 artı 3 artı 5 bölü 3. Kaç yaptı arkadaşlar? 2 yapıyor. Burası 2. Evet, ordinatı yine aynı şekilde yapıyorum. 3 artı 7 eksi 1 bölü 3 kaç yapıyor? 3 yapıyor arkadaşlar. 3 yaptı. Evet, noktamız ağırlık merkezi 2'ye 3'tür. Devam edelim. Ağırlık merkezinden geçen ve AB doğru parçasına paralel olan doğrunun denklemi bana şu soruyor arkadaşlar. Evet, bunlar birbirine paralel. Bakın G'den geçiyor ağırlık merkezinden ve buna paralel olması gerekir. O zaman ne oldu? Eğimi ve bir noktası belli olan doğru denklemi nasıldı? Y eksi y0 eşittir m x eksi x0 idi. Hocam tamam. Burası x0'a y0 yazayım. X eksi 2 eşittir y eksi 3. Peki eğimi nasıl bulacağız? Eğimi de şuradan bulacağız. Bunlar paralel olduğu için AB doğru parçasının eğimini bulayım. MAB diyorum. Ordinatlar farkı böyle gideyim. 7 eksi 3 bölü apsisler farkıydı. 3 eksi eksi 2. Bu kaç yaptı gençler? 4 bölü 5 yaptı. Bunun eğimi 4 bölü 5 ise o zaman bu doğrunun eğimi de 4 bölü 5'tir. Niye? Bunlar paraleldir. 4 bölü 5 yazdım. Şimdi içler dışlar yaparsak 5y eksi 15 eşittir. Dağıtıyorum bunu. 4x eksi 8 arkadaşlar. Hepsini diğer tarafa atarsak 4x eksi 5y artı olarak gelir. Artı 7 eşittir 0. Şıkta arıyorum bunu. 4x eksi 5y eksi 7. Pardon, bunun artı olması gerekir. Artı olarak gelmişti. O zaman cevap E şıkkı.
Audio Jungle. Audio Jungle.